Çık sahneye söyle yeni şarkını. Bak herkes tanıyor, senden bahsetsin. Gönlünce sergile, göster farkını. Seyreden yanıyor, nasıl sabretsin. Dedim ya güzelim, artık şöhretsin. Yürü şöyle alem sana bir baksın. Öyle bir göz süz ki bakanı yaksın. Serleri mest etsin yaptığın raksın. Etek ki dönüyor gözler seyretsin. Dedim ya güzelim, artık şöhretsin. Leb ateş parçası, sanki kızıl kor. Saçın dalga dalga hep uçuşuyor. Sözler eksik kalıyor, tarif olmuyor. Dil beni kınıyor, Allah kahretsin. Dedim ya güzelim, artık şöhretsin. Sen yeni oyuncak, bu eski oyun. Yıldızsın ya artık, soyun ha soyun. Etraftan habersiz sen kuzu koyun. Kurtlar ki önüyor, taptaze etsin. Dedim ya güzelim, artık şöhretsin. Her gün ayrı yerde oynar bir filmin. Önemli mi? Boş ver meziyetin, hilmin. Olmasa ne yazar irfanın, ilmin. El bir şey sanıyor, bırak zannetsin. Dedim ya güzelim, dedim ya güzelim, artık şöhretsin, artık şöhretsin.